Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde söz isteyen Batman Milletvekilimiz Sayın Ayşe Acar Başaran. Süremiz 5 dakika Sayın Başaran.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, yine bir torba yasayla karşı karşıyayız. Bu meclisin klasik pratikleri haline geldi torba yasalar. Yani bir torbanın içerisinde birçok farklı kanundan, birçok farklı düzenlemeyi koyup buraya getirme ve daha insanlar, buradaki meclisteki üyeler anlamadan halka sunmak. Yani bu artık gerçekten bu meclisin bir klasiği haline geldi ve bence meclis açısından, milletvekilleri açısından, hepimiz açısından utanç verici bir durum. Çünkü bunu inceleme şansımız bile çok fazla olmuyor. Jet hızıyla bütçe komisyonuna gidiyor, jet hızıyla buraya geliyor. Bu kanun, bu torbanın ama genel bir bakış açısı ya da nedir diye baktığımızda bir seçim sürecine giriyoruz. Şimdi iktidar son dönemlerdeki bu özellikle ekonomik kriz açısından seçimi yürütemeyeceğini çok farkında. Bunun için kalıcı bir politika üretmek yerine böyle günlük işte seçim sürecini atlatabileceği bir şekilde bir torba yasayı getirmiş yine karşımıza. Biz zaten baştan hani iyi kısımları olmakla beraber çözümün böyle olmayacağını savunarak başlıyoruz. Ama ben başka bir şeyden söz edeceğim. Yani bu geçici çözümden değil, esaslı çözümler ve aslında bu meclisin duymak istemediği başka bir şeyden söz edeceğim. Değerli arkadaşlar, 25. ve bu dönem burada olması gereken ama Diyarbakır'da rehin tutulan Sayın Leyla Güven'den söz edeceğim. Leyla Güven bu meclisin bir üyesi, binlerce insanın oyunu alarak Hakkari'nin iradesi olan Leyla Güven bugün 64 gündür, 64 gündür oluşturulan bu çıkmaz, bu derin karanlığa, bu oluşturulan çatışma ve savaş çıkmazına, bu oluşturulan duymaz derin sessizliğe bedenini açlığa yatırarak çığlık bir ses olmaya çalışıyor. 64 gündür Leyla Güven bir şey ifade etmeye çalışıyor. Bir ses duyurmaya çalışıyor. Size iletmeye çalıştığı, size ulaştırmaya çalıştığı bir talep var. Ve bu talep çok meşru, çok haklı ve bugün bu konuştuğumuz paketten daha çözümleyici, daha geliştirici, bu ülkenin sorunlarını tümden çözebilecek bir talepten söz ediyor. 64 gündür. Değerli arkadaşlar, kim, hangi insan kendi kişisel talebi değil bu, kendi kişisel durumuyla ilgili olmayan bir talep için, halkların geleceği için, Türkiye'nin geleceği için 64 gün boyunca bedenini açlığa yatırır. Kendinizi hiç bu arkadaşımızın yerine koydunuz ya da ne demek istediğini, nasıl bir şey önerdiğini, ne talep ettiğini duymak Görmek istediniz mi değerli arkadaşlar? Leyla Güven 64. günde şu anda nabzı 55-60 arasında gidip geliyor. Tansiyonu 5-7 arasında. Leyla Güven'in avukat görüş odası koğuşuna çok yakın olmasına rağmen tek başına günlerdir avukat görüşü yapamıyor. 64 gün bir insan, bir kadın, bir milletvekili, bu partinin bir üyesi bir şey haykırıyor. Bu size bir şey ifade ediyor mu? Duyuyor musunuz bu çığlığı? Bu ölümcül sessizlik, bu kör karanlık, bu kör dövüş, bu ülkeyi sadece Leyla Güven'i değil, bu ülkeyi de gün be gün yok oluşa götürüyor. Farkında mısınız? Görüyor ve duyuyor musunuz? Size bir şey söylüyor. Bu meclise bir şey söylüyor. Bu kadar mı önemsiz bu buranın, bu partinin, bu bileşenin bir insanın ölüme gitmesi bu kadar mı önemsiz? Bu kadar mı duyarsız bu meclis kendi üyesinin durumuna, kendi üyesinin talebine karşı? Değerli arkadaşlar, biz 3 yıllık bir süreç yaşadık. 3 yıllık bir süreç. İşte Leyla Güven'in talebi bu ülkenin bu kör savaştan, bu çözümsüzlük politikalarından her gün bizi an be an çöküşe götüren, yok oluşa götüren bu çıkmazdan kurtulmanın yol ve yöntemini gösteriyor bize. Bu çığlığı haykırıyor bize ve hepimiz bundan sorumluyuz. Hepimiz bunu duymak zorundayız. Duymamazlıktan, görmemezlikten geldikçe bu sorun yok olmuş olmuyor arkadaşlar. Bu ülkenin bir sorunu var. Duymak istemeseniz de, görmek istemeseniz de, yokmuş gibi davransanız da bu ülkenin bir Kürt sorunu var. Ve bu sorunun tek bir, başkan bir dakika daha. Ve bu sorunun tek bir çözüm yol ve yöntemi var. Size o yolu, size o yöntemi, size o adresi gösteriyor. Gelin paket geçsin. 31 Mart'ı da geçireceğiz arkadaşlar. Bu seçimin sonucu ne olursa olsun biz yine gelip bu sorunu konuşacağız. Bu sorunu konuşmadığımız müddetçe, burada her konuştuğumuz cümle, her konuştuğumuz söz bir lince dönüştüğü müddetçe biz bu kör dövüşün içerisinden, bu çıkmazdan kurtulamayacağız. Ve bunun hesabını gelecek nesillere veremeyeceğiz. Bu arkadaşımızın başına gelecek en ufak bir şey, bu arkadaşımın sağlık durumunun bu yönde Her kötüye gidişinin sorumlusu tek tek bu meclisteki 599 milletvekilinin tümü ve iktidarın kendisidir. Artık bunun farkında olalım. Artık bu çığlığı duyalım ve Sayın Öcalan üzerinde yürütülen bu tecriti derhal kaldırmanın yol ve yöntemlerini konuşalım diyorum. Teşekkür ederim.